Merhabalar. Bugün size andımızı okuyacağım. Günaydın arkadaşlar. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi dersler.
Konuşmalarını yapmak üzere iyilerin ve cesurların lideri Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'yi kürsüye arz ediyorum. Buyurun efendim.
Buyurun. Buyurun lütfen. Çok teşekkür ediyorum sana. Umarım birileri duymuştur. Bu arada iyi dersler arkadaşlar dedi. Onu da unutmayalım.